Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bedava Epic nasıl alınır? Bedava Special nasıl alınır? Büyülü çark iksirlerimizde hangi legend kostümü alacağız ve yeni gelecek olan legendler hangileri? Buna benzer birçok bilgi. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak buna benzer haberlerden erkenden bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak bedava Epic ve Special nasıl alacaksınız onun bilgisini vereyim. Hemen M4 etkinliğine girelim arkadaşlar. M4 etkinliğimizde şöyle bir özellik olacak. Sağ tarafa odaklanacak olursanız şöyle kamera yakınlaşıyor. İşte burası parti haftası. Buraya tıkladığınız zaman burada ücretsiz görevler var. Yani günlük elmas yükleme görevleri falan filan var ama bunları yapmasanız bile günlük ücretsiz görevleri yaptığınız zaman oyuna giriş yap, etkinliği paylaş, arkadaşlarınla klasik sıralı kulüp oyna, kendin oyun oyna. Bunları yaptığınız zaman şu sol taraftaki sandığın yükseldiğini göreceksiniz. Hatta benim kameram var. Kameramı kapatayım şimdi. Şöyle arkadaşlar. Birinci leveldi, ikinci level oldu, üçüncü level oldu, dördüncü level ve beşinci level var. Barları görüyorsunuz. Sandığın üzerine tıkladığınız zaman da birinci level'da şu kostümlerin çıkma ihtimali var. Tamam mı? İkinci level'da şunların çıkma ihtimali var. Üçüncü level'da şunların çıkma ihtimali var. Dördüncü level'da şu spesyal kostümlerin çıkma ihtimali var. Yani aşağıya doğru elite kadar gidiyor. Beşinci kutuda da şöyle epik kostümler var arkadaşlar. Bunların çıkma ihtimali var. Bakın çark epik kostümler bile var. Sandığınızı geliştirdikçe buradan kostümleri alabiliyorsunuz. Olay bu şekilde. Ve bunu yaparken sandığın levelini yükseltirken günlük görevleri yapmanız yeterli oluyor. Şimdi biz burada sandık açılımını nasıl yapacağız? Onun bilgisini de vereyim. Sandığın üzerine tıkladığınız zaman onayla butonunun üstünde kilidi açılmış kostümlerden birini seçmek için şu tarihteki savaş gecesi görevlerini tamamla. Şu an zaten onayla butonuna bastığım zaman kutunun açılmasına izin vermiyor. Bu alanda dikkat edeceğimiz en önemli nokta sandık levelimizi 5'e çıkartıp onayla butonuyla kullandığımız zaman epik kostüm almaya çalışmak. M4 etkinliğinde böyle bir kıyak olacak. Bu etkinlikte dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. O da takas kısmı. Takas kısmına girdiğiniz zaman burada Belerick kahramanının spesyal kostümünü görüyorsunuz ve bu kostümü almak için de çiçek bilezik ihtiyacınız var. Burada Belerick kahramanının yerinde Alus kahramanının kostümü olacak. Şu an görselini yansıtıyorum. Bununla ilgili çok soru soran oldu. Çiçek bileziği de bakın şurada görüyor musunuz? Bir level daha atlarsam şuradan bakın çiçek bilezik alacağım. Olay bu şekilde ve ilerleyen levellerde de bakın yine çiçek bilezikler var. Şu şekilde Level atlayarak çiçek bilezikler toplayıp şu marketten, takas alandan Aldous kostümünü alacaksınız arkadaşlar. Level atlamanıza yarayan şeyler de nedir arkadaşlar? Geçiş XP'leri. Zaten şurada görevleri tamamladığınız zaman bu XP'leri toplayabiliyorsunuz. Aynı zamanda e-spor alanındaki tahmin kısmında da görevleri tamamlayarak buradan geçiş XP'leri toplayabiliyorsunuz. Doğru tahminleri yaptığınız zaman bile oradan geçiş XP'lerini alabiliyorsunuz. Bu olay bu şekilde. Şimdi geçelim farklı bir olaya. Şu an ekrana bir görsel yansıttım. Yeni gelecek yıldız üyelik sisteminin parçaları. İşte şafak kristali, yıldız koruma puanı, elmas indirim kuponları, premium kostüm parçası, nadir kostüm parçası, kahraman parçası, yeni gelen bileti ve yıldız üyelik level'ları. Biliyorsunuz şu anda şafak kristali kaldırıldı. Tekrar gelecek mi diye birçok kişi soruyordu. Eğer Mobile Legends oyunu yeni gelecek yıldız üyelik sisteminde de şafak kristalini düzenlemişse demek ki ilerleyen süreçlerde gelecektir. Ekranda görmüş olduğunuz resimdeki şafak kristalinin burada yenilenmiş olması gelme ihtimalinin biraz daha fazla olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Roger kahramanının figürünü birçoğunuz biliyorsunuz M3 etkinliğinden ve bu figürü insanlar almak için bayağı bir zahmete girmiş. Çünkü birçok kişinin figürü gümrüğe takılmıştı. Beatrix kahramanının figürü de ekranda gördüğünüz gibi olacak. Güzel bir şeye benziyor. Belki size özel bununla ilgili bir videoda çekerim. Yeni kahramanımız Joy ile ilgili kostüm haberim var. Ekranda görselleri görüyorsunuz. Bu kostümlerden birisi Joy kahramanına gelecek. Spesyal ya da yıldız üyelik olacak. Geçmişte yaşadığımız olaylara bakacak olursak bu kostüm yıldız üyelik kostümü olmaya daha yakın. İlerleyen süreçte detaylı bilgileri sizlere vereceğim. Şimdiki haberimse herkesin bu videoyu izleme sebebi. Legend kostümlerle alakalı efsane bilgilerim var sizlere. Yeni legendimiz hayırlı olsun diyebiliriz. Görseli ekrana yansıttım. Aralık ayında Franco kahramanına bu kostüm legend kostüm olarak gelecek ve bu kostüm market alanındaki çekiliş kısmında bulunan büyülü çark alanından alabileceğiz. Eğer büyülü çarklarınız varsa, benim mesela 428 tane büyülü çarkım var. Buradan Franco'nun kostümünü rahat bir şekilde alabileceğim. Aralık ayını sabırsızlıkla bekliyorum. Ha bu önümüzdeki ay geliyor ya. Uşaklar ona göre. Neyse Franco'yu geçelim. Önümüzdeki ay Mobile Legends oyunu zaten onu bizlere duyuracak. Şimdi geçelim diğer önemli bir habere. Şöyle Gord kahramanının Legend kostümünü ben çok beğeniyorum oyunda. İlla ki siz beğenenler de vardır yani. Öyle diyeyim sizlere. Mobile Legends oyunu Gord kahramanının Legend kostümünü yeniliyor arkadaşlar. Yakın zamanda bu yenileme işlemi devreye girecek. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Diğer Legend haberim ise Aurora kahramanı ile ilgili olacak. Geçtiğimiz günlerde Mobile Legends oyununun Aurora kahramanına Legend skin getireceğini biliyordunuz. Duymuşsunuzdur illaki. Zaten görselini de ekranda görüyorsunuz.
Bu kostüm iptal edildi arkadaşlar. Böyle bir kostüm henüz Aurora kahramanına gelmeyecek. Belki Legend olarak değil de farklı bir şekilde bu kostüm bizimle olur. Aurora kahramanının yerine farklı bir büyücü kahramanına, yani şuradaki büyücülerden bir tanesine Mobile Legends oyunu Legend bir kostüm getirecek ve bu Legend kostümü büyülü çark iksirlerimizle birlikte alamayacağız. Bir etkinlik kostümü gibi olacak. Granger, Lesley, onları düşünün. Onlarınki gibi olacak. Buradaki büyücü kahramanlara Legend kostüm gelecek dedik ya arkadaşlar. Bu da şöyle olacak. Bu kostüm Mobile Legends oyunu kafasına göre getirmeyecek. Onun bilgisini vereyim sizlere. Hemen şuradan etkinliğe gelelim. Ha. Efsanenin doğuşu etkinliği. Böyle bir etkinlik aracılığıyla Mobile Legends oyunu oyuncularına anket yaptıracak ve o ankette gelmesini istediğiniz Legend kostüme oy ver butonuna basıp oy verebileceksiniz ve böylelikle oyunumuza yeni gelecek olan Legend kostümü bizler belirleyeceğiz. Onun bilgisini de sizlere vereyim. Arkadaşlar Lesley etkinliğinden Lesley'in yıllık star kostümünün ucuza nasıl alınacağını soran birçok kişi vardı. O yüzden bunu da eklemek istedim videoya. Bu alanda yapmanız gereken, eğer yıldız üyelik sahibiyseniz şöyle yıldız üyeliğin vermiş olduğu indirimleri kullanarak çevirmeleri yapmaya devam edeceksiniz. Bakın ben şu anda yapıyorum. En son zaten Mobile Legends oyunu bu ayın 26'sında biletler de getirecek. O biletler de gelecek. Onlarla da birlikte çevirme yapacaksınız. Eğer Lesley'i alacak 2022 Yıldız Festivali rozetiniz yoksa, o çevirmeleri yapmanıza rağmen çok yaklaşmışsanız ne yapacaksınız? Günlük indirim oluyor ya. Günlük indirimleri kullanarak çevirme yapmaya devam edeceksiniz. Bana herhalde bir kostüm çıktı, fazla puan verdi. Böyle yapa yapa etkinliğin sonuna geldiğinizde hemen etkinlik mağazasına gelip buradaki puanınıza göre gerekli eşyaları alacaksınız. Lesley Yıldız Üyelik kostümünü en ucuza almanın yolu bu arkadaşlar. Kesinlikle böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Videoya like atmanız, yorum yapmanız benim için çok önemli. Desteğinizi esirgemeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da tadından yenmez. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.